Daha önce bunun bir videosunu çekmiştim N E S bin dokuz yüz doksan Atari diye ama bu Binary City Tank doksanın aynısı ama biraz daha değişik hali. Mesela bunu hani siz tek kişilik oynayacaksınız ama gene iki kişilik oynuyor. Ve oynarken göstereyim mesela reverse mode. Yani tam tersi. Siz ne yapıyorsunuz? Rakip, yani rakip değilsem takım arkadaşınız tam tersini yapıyor. Mesela şu an iki kişisiniz ya. Şu an ben, e, sağdaki tankı, yeşil olan tankı kontrol ediyorum. Ben sağa bastığım zaman soldaki tam zıt yöne gidiyor. Ben yukarı bastığım zaman o aşağı yöne basıyor. Bu arada normalde hani küçük tank olduğunuzda iki kere ateş etme özelliğiniz yok ama bu bir zaten remake olduğu için bunu bir çözümüne bakmışlar. Bu arada bunu yapan vatandaş bir Rus. Bu arada fark ettiyseniz ilk giriş ekranında şöyle bir şey yazıyordu. Please do not use save state. Yani bu oyunu kaydetmeden geçmeye çalışın diyor da. <laughs> Tabii ki de oyunu kaydedip de geçeceğim. Çünkü öteki türlü bazı yerlere zor oluyor. Şöyle hemen. Önce şu ben sağdakini bir halledeyim. Ondan sonra soldakine geçerim. Ya da hazır şuraya geçmişken. Biraz zor oluyor böyle. Bunun biraz kontrolü zor. Ama bir şekilde halledeceğim artık. Yoğun bir ateş altında bütün düşmanları ezeceğim. Hadi bakalım. Bu arada şu y-, yıldızı aldığım zaman bir şey olmuyor. Daha doğrusu ateşinizin şeyi değişiyor. Yönü falan değiştiriyor diye biliyorum ama ilerleyen zamanlarda bakacağım. Bir de normalde bilirsiniz bu şeylerde, e, özellik bulunmaz. Ah be, neyse. Ha, gördüğünüz gibi bakın bir sağa bir sola. Şunu ben bir kaydedeyim de yine ne olur ne olmaz. Ha şunu patlatınca nasıl bir şey, oyun bitti ekran falan nasıl olur onu merak ettim. O doksan dokuz kredi veriyormuş. O çok sakat bir yerde. Şu, şunu ben bir kurtarayım da. Tamam, her, şu an çoğu herkes, e, sağa toplanmış durumda. Sola bakmasam da olur. Ya bir şu soldakini aldırayım hemen. Zor bir şeymiş. Ya da neyse boşver. Ha, almam izin var mı? Ne oluyor? He. Sağ altta bir de bir parıltı oldu ama.
Perfect Game. Volcano. Nasıl bir şey hiçbir fikrim yok. Ha, bu sefer ikimiz de aynı ama bu sefer normalde hani bir kuş olması gerekirken üç kuş var ama. <laughs> Bu arada fark ettiyseniz şöyle tam volkan görüntüsü vermişler. Ee, bir dakika. Güzel. Zamanı durdurma. Şunu ben bir hayırlısıyla bir alayım, tamam. Ağzınıza. Ne oluyor lan? Ha, öyle bir özellik mi varmış, her neyse. Oo, oyunda yirmiden fazla tank da mı varmış? Mükemmel oyun. Tabii otuz iki tane tank. Takım çalışması diye bir bölümümüz varmış. B butonuna baş ve S Y N C. Bu ne demekmiş? Ona ben bir bakayım. Eşitleme demekmiş. Ha? Ha, anladım. Ha, güzel. Lan neyse. Yukarıda kuş mu varmış? Yeni fark ediyorum. Allah belanı vermesin ya. Kaydettiğim kısma bak ya. Patlatıyor bir de üst üste bir daha patlatıyor. Şerefsiz. Çok kötü zamanda kaydetmişim. Şimdiki şu yukarıdaki düşmanlar. Ben şunu bir halledeyim de hayırlısıyla. Ee, tamam çok güzel. Şaka yaptım tabii ki de, yok öyle bir durum. Şimdiki şu sıkışıp kalan tanklar bir halt yapamaz. Şu şekilde olabilir. Ee, kuşu yok etmeyi engelleyebiliriz. Şu şekilde bir hal bulunabilir. Aa.
Bunu iki kişilik oynayabilirsiniz ama şu anda yanında iki kişilik oynayacağım kimse olmadığı için şimdilik böyle idare ediverin. Lan! Lan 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 lan! Şu an çok kötü bir durumda. <laughs> Hayır. Hay Allah belanı versin seni. Başladığım yere bak ya. Şu S Y N C butonuna alışmam lazım. Ha, bak o şu el bombası işimi görür. Ay. Aa, ortaya ulaşmışlar. Pekala. Şimdi biraz e, işimiz olabilir burada. Çünkü biraz zorlu burası. <laughs> Lan bir kere patlatıyor yeter. Şükür ya. Arkadaş bu kadar zor olabilir mi bu? Güzel. Uh. Ha, yıldızları da almak lazımmış bitirmek için. Alttan bir tane yıldız geliyor ama ne işe yaradığını bilmiyorum. Onu da ilerleyen zamanlarda bir bakalım. Reflections. Refleks mi? İnşallah zorlu bir şey değildir. Hayda. Hocam. Burası zorluymuş. Lan yeter. Ben ne yapayım burada biliyorsunuz mu? Direkt şey yapayım hani. Sadece aban abanayım yani ateş etme tuşuna. Lan! Hadi hadi lan, az kalıyor az kalıyor az kalıyor az kalıyor. Hadi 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 hadi. Lan az biz canım kaldı. Hadi lan.
Yalnız bir kişi ölünce diğeri de mi bitiyor canı? Aa, bu normal Battle City'den çok daha zor. Demek ismi boşuna refleks değil yani. Onu öğrenmiş oldum. Hadi birkaç tank kaldı. Oh şükür. Geber lan. Zormuş ha. Bu da bu arada normal Battle City'de olmayan bosslar, yani bölüm sonu canavarlar da var. Perfect Game tabii ki de. Yıldız Savaşı. Hocam. <laughs> Bu özelliğin <laughs> olduğunu unuttum ya. Birbirimizi vurunca şöyle donup, donup kalıyoruz. Aa! Böyle yapmak daha kolaymış. Ben niye daha önce bunu denemedim? Bu arada sağ alttan bir tane yıldız çıkıyor ya, o neymiş diye bir merak ettim. He, kaç tane kaldığını gösteriyor. Tamam, yani bir şey yaptığı yokmuş. He, mantığını şimdi çözdüm. Tamam. Bu arada o kadar salak salak kayıp verdim ama perfect game. İnşallah. Ya işte bundan korkuyordum. Neyse. Bizim tabanca halimiz bu işte. Ha, bunun ha şeymiş, tamam tamam. Ya birimiz ölünce illa bir oyun bitti yazısı veriyor ya. Ver hocam. doksan sekiz kredi varmış. Şöyle yan yana gitsek nasıl olur? Ama şey yapmam lazım değil mi? Bu tuş basılı kalması lazım. Ya nasıl bir güçse ya. Ne oldu az önce?
Tamam, yok ettim ama game over şeyi oldu. Yok, hayır, saymıyormuş. Buna böyle salak salak baş, e, direkt gitmeyeceğim çünkü sağa sola her yere mermi gönderiyor bu. Tekli de alacağım. Olmuyor. Yok. Olmuyor. Buna hile açmam lazım da nasıl hile açacağımı da bilmiyorum. He. Ya az bir şey kalıyor ya, ondan nefret ediyorum ya. Pekala ya hak. Sen bir altımıza geçsene şöyle. Şuradan bir deneyeyim. Bu salakça oldu. Tamam, şu an sıfıra sıfır bir patron sonunda yenmeyi başardım. Kont mu? Impulse Mode. Chapter iki. Trigun. Üçlü silah mı diyor? Hold B button to aim yellow to green. <laughs> Çok salakça oldu. Bir dakika. Lan oğlum ben niye kaydetmedim? Hah tamam. En azından bir can arttırmayı başarabildim bu sefer. Bunu oynayıp da kanser olmak isteyenler olursa eğer bağlantısını açıklamalar kısmında bulabilirsiniz ayrıyetten. Evet. üç tane yıldız e, şeyine güçlendirisini almam lazımmış. Çok güzel. Şimdi eğer ateş edersem şu an etrafım komple kuşla çevrili. Sol çapraza bakamıyorum zaten. Şu tarafa ateş edebiliyor muyum? Hah güzel. Tamam, az çok çözmüş çözdüm. Şimdi şu an sadece şu yeşil tankı hareket ettirebiliyorum. Sağ tankı, sağdaki tankı hareket ettirmek için B tuşuna basmam lazımmış. Tamam, şu an düşmanları öldürmeme hiç gerek yok. Onu öğrendim. Şu şekilde bırakıp şu aşağı tuşuna basarsam eğer. Tamam, az çok çözdüm.
Şu an görevi tamamladım ama geriye ne kaldı? Tabii ki de şeyleri alt etmek. Düşman tanklarını. Hayda. Ya. Sesi de bir ayrı güzelmiş. Şimdi efendim şu kuşu yok etmeden güzel. Onu zaten alamam. Ha evet. <laughs> Biraz tuhaf oldu ama. Doğru, her hem her iki tarafa saçılıyor. Of, o biraz sıkıntılı olacak. Lan şu şekilde yapabilirim. Şimdi bu tarafa sola kaçtı ya. Buradan tekrar buraya gelip bu sağa kaçacak. Ya e, şu şekilde yapabilirim. Mermi şimdi buraya ateş ettim ya. Şimdi sola gitti. Bir de ateş edersem sağa gidecek. Oradan bu oluyor. O yüzden şu şekilde yapabilirim. Güzel. Tek tek mi ateş etmem lazım sanırım. Öyle bir şey. He tamam, anladım. Bu biraz uzun sürecek. Şu şekilde. Şimdiki o mermi oraya varmadan ateş edersem direkt sağa geçecek. Ve bu biraz uzun sürecek. O yüzden siz en iyisi burayı hızlandırılmış bir şekilde izleyin. Şimdik solda, sol üst köşede tank yok. Bir ne var ne yok hepsi orada. O yüzden zaten geri bir tek çubuk kalıyor. Aa, onun <laughs> altında yıldız varmış ya. Lan öyle bir şey mi var? Bu oyun gerçekten sabır isteyen bir oyun. Ve sabırsızsanız kesinlikle bu oyunu oynamanızı tavsiye etmiyorum. Bitti lan sonunda. on altı tane tankmış. Peki. Scream War. Çığlık savaşı gibi bir şey oluyor sanırım. Başla bakalım. He.
Hayda, bir dakika. Bir dakika, ben ateş edemiyorum. Hayda, yeni zorluk. Yalnız bir dakika, bir şey söyleyeceğim. Şu düşmanlar neden biziz? Şu an çok dikkatimi çekti. Sanırım bütün yıldızları aldıktan sonra ateş etmek kendimizi... Ha, aynen. Tamam. S**tim ağzına. Ne yapıyorsun geri zekalı? Sabit dur. O demir kıran geliyor lan. Yalnız düşmanlar neden biziz? Ben hala onu merak ediyorum. Bizi kopyalamış. O kadar güzel mükemmel tankız ki bizi kopyalıyorlar bak. Lan oyunda şey yok. Kuş yok. Yeni fark ettim. Tam oyun komple bitti bu sefer. Yalnız şimdi dikkatimi çekti. Düşünsenize normal bir Battle City oynuyorsunuz ve oyunda kuş yok. O zaman hiçbir anlamı... Hayır. Ha, soldaki zaten birinci oyuncuymuş. Tamam, sıkıntı yok. Şu demir kıran gelse, ha tamam. Bunun da nasıl bir zırhı varsa hani böyle kır kır bitmiyor. Al işte. Allah belanı. Bunlar fazladan gü-, güçlendirilmiş. Sağdakine çok bir şey yok da şu, ıı, dikkat etsek kaç kaç geri zekalı. Tamam, sen öyle dur sabit. Ben her şeyi soldakiyle zaten hallederim. Bunları yok etmek normalden de zormuş. Yalnız bir şey söyleyeceğim. İyi tamam. Lan Allah cezanı vermesin. Tamam tamam, hallediyorum hallediyorum hallediyorum. Lan olmayan kuşu geri çağırdık. Yok böyle bir şey. Bir daha böyle bir şey yapmayacağım. Kendime not. Zaten kuş yok diye şeydim, rahattım. Ha, üz-, üzerinde de normal kırılmaz tabaka varmış. Tamam, güzel. Peynir. Boş ver boş ver, böyle daha güzel. Toplamda on altı tane yıldız almamız gerekiyormuş. Dostum geriye kalan sende. Ana, içeride de kuş varmış. Aslında bir şey söyleyeyim mi? Şimdi oyun bittiye gitmek daha mantıklı olabilir. Çünkü zaten ikimizin de sıfır canı var. Tamam, şimdi tekrardan üçer canım olduktan sonra, e, bunun bir, pek bir önemi yok. Sadece tek dikkat etmem gereken şey aynı anda hem sağ hem solu kontrol etmek ki bu biraz zor. Tek başıma olunca. Aa! Ne oluyor?
Yalnız içeridekileri ben nasıl yok edeceğim? İyi tamam. İçeri ben nasıl gireceğim? İçeri ben nasıl gireceğim? Kuşu vurmaları an meselesi demeye kalmadı. Çok güzel. Ha bir dakika, şey olabilir belki. Dur. Artı bir kont mu? Tam şurada bir yıldız var. Acaba hani buradan içeri girmesi mümkün mü? Oradan buraya sekip buradan, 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 buradan olabilir belki. <laughs> Ya biraz zor bu. Lan yanlış oldu. Aynen öyle. Benim dediğim taktikle yapıyorum. Çözdüm. O yüzden şimdi şöyle bir şey yapıyorum. Yapacağım. O sürekli ateş ederse bence bir sorun yok. Ben sola baksam yeter sadece. Lan kuşa denk geliyordu. İyi, iyi sıyırdım ha. Belanı vermesin ya. Bir tane kaldı. Ah, tamam, mantığını anladım en azından. Güzelmiş. Bir bölüm ondan sonra bitireyim bunu da. Zaten şimdi patrona mı denk geldim? Hayda. Ha, Fortress. Ee, şimdi bizim hiçbir türlü dışarı çıkış yolumuz yok. üç tane almamız gerekiyormuş. Ne, hangisi vuruldu? Ne alaka? Kendi kendine mi infilak etti? Neyse, kurgularken bakarım. Bunu böyle yapıyorum. Bu gidiyor oradan buraya. He, tank vurmuş, tamam. Şimdi onlar oraya gelemeden ben onların onu nasıl vururum? Şimdi kafama göre bir strateji yapacağım, tamam ama. He, biraz zor olacak ama bir deneyelim bakalım. Pekala, şimdiki. Sol köşeden vuruyor. Şu an sağ kuş tehlikede. yüzde doksan dokuz vuracak. Ne yani? Biraz sakat oldu ama neyse. Neyse efendim, bu biraz zormuş. Bir sonraki bölümlerde veya Romek'lerde görüşme dileğiyle esen kalın efendim. Discord'umuz var, oraya da beklerim.